Ya.
Tamam abi.
Onu 2 yiyen'den 1 yiyene çekeceksin.
Şey TA2 TAK1 şey ama 50M1 olan var ya abi, o şeyde ama 0.50
50 N değil, yok yok yok.
Zamanında
AK1, AK1, pardon, özür dilerim.
A21. Ha 2 2'ye ayarlamışız onu.
zamanında bu hücreleri yerleştirirken yanlış yerleştirmişler.
2'ye ayarlarız, onu 1'e çek.
Mesela nasıl olmaz? Ne oldu?
Bak. Basınç açtı, buhoz açtı, termometre açtı. Bu tür trafo koruma hücresi olmalı.
Çektim abi.
Şimdi şeye gel.
Zamanında getirmişler, buraya koymuşlar.
TZAK'ye gel.
Onu giriş hücresi olarak onu
Gecikmesine falan bir şey yazmıyoruz değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yapmıyoruz.
buraya koyacaklarını gitmişler
Tamam, şimdi TZAK'deyim 51.
Yok.
51.
Bu hücre orada, o hücre burada olmalı.
51'de şey ne kaç, 0.60 mı görünüyor?
Çünkü bu trafo koruma hücresi.
0.50 çarpı yani yakalama.
Bu basınç şeylerini gösteriyor.
0.50. Onu 0.25'e düşür.
Termometre açma, trafoyla alakalı. Bak burada da
Tamam abi.
bak aşırı akım
Zamanda gene bir şey yapmıyoruz.
Tamam.
açtı, toprak açtı.
Geri çek. TAK1 var ya.
Evet abi.
Anlatabildim mi? Bu hücre orada, o hücrenin burada olması
Oraya git.
0.50 çarpı IM.
lazım.
0.50 0.20'ye düşür.
Yapılmış, geçmiş. Kabul de yapılmış.
0.20'ye çek.
Yani siz zannediyordunuz ki hep bu hücre giriş hücresi. Bu değil, o giriş hücresi.
Tamam abi, onu da çektim.
Vallahi ben de o girişteyim.
Zamanla ayarlayacağım mı?
Zamanda hiçbir şey oynama. Şimdi TAK2'ye gel.
Tamam. 1 çarpı E.
Onu 1 yiyenden 0 1 yiyenden 0.8 yiyene çek.
Bir dakika abi. 0.8. Tamam abi.
Şimdi bunları kaydet, trafoyu aç, tekrar kapama yapacağız.
Tamam, güncelledim abi.
Tamam, şimdi trafoyu aç, tekrar kapa.
Tamam abi.
Jeneratör bir devreye girsin.
Jeneratör girdi devreye.
Orası bir mi?
Burası bir abi.
Bir
Orası bir değil mi? Tamam, açıyorum. Şunu alsana.
Lan hangi lamba yanıyordu?
Onu tut.
Aşırı akım lambası mı?
Toprak.
Aa, o şeyi de resetlesek ya abi.
L6 mı?
Aa, resetledim, resetledim.
Resetli mi abi?
Resetli resetli.
L6 mı yanıyordu sizdeyken?
Aynen.
Aha.
Açıyorum.
Ver abi sen. Açtı abi.
Açtı mı?
Aç.
Açtı abi yine.
Toprak yine.
Toprak mı verdi?
Evet.
Toprak verdi yine abi.
Abi o zaman şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Onu sen neydi bu?
0.5 yerine çekeceksin başta.
Neyi abi?
Şey var ya, TAK2'yi. TAK1 1 1'i.
Çekeyim abi.
Peki şöyle şunu deneyelim. Siz açma kapama yaparken sıkıntı oluyor mu şu anda?
Hayır.
Yok abi.
Tamam, olmuyorsa hacı bu zamanda bir oynayalım.
Ha, zamanımı değiştirelim.
Yani zaman değiştirelim.
Hangisinin abi?
TAK2'nin TAK1'in zamanını oynayalım.
Biraz zamanını uzatsın.
Koruma. TAK2 LN2.
TAK2 değil, TAK1.
Ha, 1'i. Tamam, 1'e geldim abi. 0.20.
0.20 ya, onu 0.30 yap bakalım. 300 milisaniye.
Çarpı N olandı değil mi abi?
0.40 yapalım mı?
Yani şu 0.40 yani yaptık ya onu.
0.20'de kalmış ama bura.
Ama yok şey mi? Dur bir dakika. 0.20 yok 20. 0.20'de mi kalmış orası?
0.20'ye çektirdin abi bunu.
Yok, ondan sonra değiştirdik ya.
İlk yaptığımızda 0.20'ye çektik.
0 abi onu o zaman sen 0.40'a çek, tamam mı?
Tamam.
Tekrar besle.
Saniyeyi de çekelim mi abi?
Hayır, saniyeyi de 0.30'a çek. Veya 0.25 yap saniyeyi. 0.30 yaparsan geriden açar.
Bunu 40 yaptım. Saniyeyi kaça çekeceğim abi?
Saniyeyi 25 ya 20'de kalsın, boş ver. 25 çok şey olur. Geriye vurur bu sefer de.
20 yaptım. Şöyle yapalım abi. Kaydedeyim ben de bir daha bakalım şunun şeyini ayarına ya.
Aynen.
Koruma. TAK 1'di değil mi abi?
Evet.
Tamam, 0.40 çarpı N 20 saniye. 200 milisaniye.
Yani bu burada olmaması lazım. Burada şu anda toprağa 40 amper akım verdik. Faza 25 amper akım verdik. Yani çok saçma bir durum oldu burada.
Tekrar mı deneyelim şimdi abi?
Şimdi tekrar dene.
Aç orayı. Yine mi açtın?
Evet, çok küçük ayar veriyoruz çünkü. İlk yaptırdığı ayarlar çok düşürdü. Alo.
Merhaba. Efendim?
Abi biz bu hücre bakımını falan yapmadan önce bir konuştuk ya seninle.
Evet.
O zaman ayarların hepsini çok fazla düşürdük.
Hayır, düşürmedik. Düşürmedik. Şu anki o ayarlar o zamanki ayarlardan da fazla. Yani toprakta orada var bir sıkıntı. Şöyle yapalım. TAK2 pasif edin. Bir de öyle deneyin.
Pas geliyor mu abi TAK2?
TAK2 pasif edin. Evet.
No.